Ay arkadaşlar ya şu mutfağın dağınıklığına bakar mısınız ya?
Anne bu ne ya?
Aa bütün meyveler sebzeler orada.
Anne ben yaptım onu.
Aa sandalyeleri de devirmiş. Ha şöyle dursun sandalyelerimiz.
Anne sana da gerek oturacağım.
Ama oturursan onların içine alamazsın ki.
Ya böyle dinlerim.
Öylemezsin. Al anneciğim. Aa Bulut bir ses duyuyor musun?
Midem bulanır.
Aa T-Rex'in sesi.
Neden?
Uzaktan geliyor ama. Allah Allah. Aa! Kim kapattı T-Rex'i buraya?
E ben kapat.
Ben çok sıkıldım burada. Çok sıkıldım. Ay Bulut. Kim kapattı T-Rex'i anneciğim?
Ben kapatmadım. Vallahi hırsız kapatmıştır.
Ay hırsız kapatmış T-Rex ya. Ben bilmem kimin kapattığını da görmedim. Çok sıkıldım.
Ben kapat. Ben kapattım.
Ay! Öp anneciğim özür dile hadi.
Hmm.
Aa, Tamam şimdi affettim seni. Bana güzel bir yemek hazırla lütfen Bulut. Karnım çok aç. Yoksa seni yiyeceğim. Wow.
Tamam tamam yiyeceğim. Tamam yiyeceğim. Yiyeceğim.
Tamam. Şimdi Bulut T-Rex'e güzel bir yiyecek hazırlayacak arkadaşlar. Güzel bir yemek hazırlayacak.
E,
Ama önce meyveleri, sebzeleri birleştirmesi lazım. Ay balık da çıkmış.
Evet.
Bence balığı şimdi verebilirsin.
Evet.
Yiyebilir anneciğim.
Yok a- şu pi- pişer.
Pişsin. Tamam. Fırına atalım mı onu?
Hayır dur.
Ha, sonra atacağız. Yanına belki birkaç tane oradan sebze falan da koyarsın. Hı.
Anne bugün tatil.
Evet.
Bir, bir daha çekim yaparız işte.
Hı hı. Şimdi arkadaşlar Bulut ekmekleri birleştiriyor. Ay Bulut. Duyuyor musun?
Biliyorum.
Evet Niloya. Bulut biz de çok acıktık. Ay anneciğim Niloya da çok acıkmış. Hadi acele etmen lazım.
Başım belada zaten.
Neden?
Çünkü onlar uyanıyor diye başım belada.
Evet arkadaşlar Pepe, Niloya, T-Rex, Pikachu, Ayı Bonbon, Kelebek Kız hepsi uyandı. Hepsinin de karınları aç. Onlara yemek yapman lazım Bulut. Ben pizzayı fırına veriyorum tamam mı? Arkadaşlar şimdi bu pizzayı fırına vereceğim. Bulut yemeği yapana kadar çocuklar biraz atıştırırlar. Kapattım fırını. Hadi bakalım. Hah, o ne anneciğim?
Şunu yapıştırmacı.
Aa fıstığın yapıştırıcısı. Tamam birleştir fıstığı da.
Yanlış yaptım.
Evet yanlış yaptın anneciğim. Arkadaşlar bakar mısınız ya? Armut var. Balık var. Hamburger ekmeği. Yer fıstığı. Ay!
Ama gösteriyordum anneciğim.
Bağlı
Teşekkür ederim. Ay mandalina. Bol bol C vitamini arkadaşlar mutlaka yiyelim. Hmm, güzel bir salatalık.
Bakalım. Salatalık mı?
Ay bu da acı biber. T-Rex çok sever.
Şu da tuş. Şu da turşu.
Evet turşu. T-Rex acı biberi çok sever.
Hayır.
Çiğ yesin mi Bulut?
Şu acı biber değil. Acı biber artık kayboldu.
Nereye kayboldu acı biber?
Bilmem.
Ay domates o da.
Kim sever şunu?
Ben çok severim.
Nilaya mı?
Evet. Niloya çok seviyormuş anneciğim domatesi.
Dur.
Ay yumurta mı patates mi limon mu ne o?
Hayır. Kapat.
Kapattım gözlerimi. Ben şimdi görmüyorum arkadaşlar.
Bak kapat.
Bulut oradan bir şeyler seçiyor seçiyor. Bakalım ne gelecek ne gelecek ne gelecek.
Arkamda ne var? Söyle.
Ay ben söyleyemiyorum.
E, bilmece o.
T-Rex sen tahmin et. Bence patates.
Yok.
Soğan.
Hayır.
Domates.
Yumurtaydı.
Aa!
Yumurta.
Ver T-Rex'e yesin yumurtayı. Ben çok acıktım yoksa seni yiyeceğim Bulut. <laughs> Arkadaşlar hangisi hangisini ısırıyor bilmiyorum şu anda. Ya anneciğim ya. Hadi ver yumurtayı yesin T-Rex yoksa senin kulağını yiyecek <laughs> diyecek. Bak kulağını yiyecek senin kulağını yiyecek bu T-Rex ya. Allah Allah ya. Aa, Bulut T-Rex attı arkadaşlar. Gel T-Rex buraya gel. Senin karnın çok acıktı. Ben çaktırmadan bir şeyler vereceğim sana tamam mı? Aa bakalım bakalım neler varmış. <laughs> Ama anneciğim kaç saat oldu ya? Daha bir meyve sebze bir şey doğramadın bir şey yapmadın. Ah fırın ötüyor. Fırın ötüyor arkadaşlar. Pizzamız hazır. Ay ay çok sıcak ellerim yandı. Ay çok sıcak arkadaşlar. Evet T-Rex sana Niloya çok güzel pizzalar yaptım ben. Hmm, şöyle bölelim. İşte. Oy o kadar acıkmışım ki hepsini yiyebilirim. Hayır ama T-Rex hepsini sen yiyemezsin. Niloya ve Pepe de bekliyor. Ay sen bunu ye tamam mı? Al eline. Heh, alsın elini alsın ağzını. Aa Bulut. Pizzanın geri kalanı nerede?
Aa, anne arkama bakıyorum.
Arkan sıcakladı galiba. Hı?
Arkamda hiçbir şey yok.
Nasıl bir şey yok?
Hiçbir şey yok.
Bence var. Bakalım.
Pizzaydı.
Aa!
Arkadaşlar pizzayı arkasına saklamış ya. Al Niloya bu senin pizzan. Şöyle dursun. Ye tamam mı? Ay çok acıkmıştım ya ben. Ben de çok acıktım. Tamam Pepe bu da senin pizzan. Başka pizza isteyen var mı?
Ben.
Ayı bonbon da istiyor. Sen de mi istiyorsun? Tamam iki dilim daha var. Tut. Biri senin biri benim olsun hadi. Anne oğul şey yapalım. Hakkı yapalım. Hmm, ay çok sıcak anneciğim ağzın yanmasın. Ağzın yanar ya öyle yenir mi? Bak T-Rex bitirmiş bile. Ya.
Bir daha sen, sen de.
Ay heh, yesin anneciğim. Afiyet olsun ona.
Yap yap yap. Çok kötü tadı.
Hayır canım çok güzel. T-Rex çok beğendi.
Hadi ben uçuyorum görüşürüz.
Evet T-Rex yiye yiye gitsin hadi. Gitsin T-Rex yiye.
Uçuyor uçuyor uçuyor.
T-Rex uçuyor mu?
Bak. Uçuyor bak.
Aa T-Rex uçtu arkadaşlar. Nereye uçtu?
Ha, e, şuraya.
Ay Niloya'nın şeyini pizzasını almaya gitti galiba T-Rex. Ha? Öyle mi anneciğim?
Biraz mı devliydi?
Ay pizzasını devirdi ya. Oldu mu şimdi? Aşk olsun T-Rex.
Anne başka sepet. E,
Gel buraya. Hah. Şu son pizza dilimini de alalım. Bulut sen ne yaptın pizzanı? Ha? Ne yaptın anneciğim?
dur.
Pizzanın bir dilimi eksik.
Bir tane
1, 2, 3, 4, 5. Altıncı nerede? Ya arkadaşlar Pepe'deymiş. Nasıl da görmedik ya. Birleştir onu.
keselim.
Keselim hadi.
Fırın ilk önce piş, fırında pişirelim. Bıçak geldi o zaman.
Bıçak nerede bak bakalım. Mutfağı bu kadar dağıtırsak hiçbir şeyi bulamayız Bulut.
Anne benim eski bıçağımı kırdı mı?
Aa, kırıldı mı o bıçak?
Evet ben keserken ya sabah o kırıldı.
Ay nasıl kırdın oğlum ya?
Ya keserken çıt ses duydum sonra da kırıldı.
Arkadaşlar biri Bulut'a bıçak alsın. Var mı bıçağımız başka?
Vallahi tabii ki de
Hani?
Onu vuracağız işte.
Ay arkadaşlar Bulut bıçağını arıyor. Bakayım bulabilecek mi? Daha burada sebzeler duruyor. İçinde armut görüyorum, muz görüyorum. Patates görüyorum, limon görüyorum. Onları da birleştirmem lazım Bulut tamam mı?
Bir tane üzüm çıktı.
Evet üzüm.
Ya geri geldi o zaman.
Diğeri nerede üzümün?
Allah Allah.
Aa, üzümün yavrusu şu.
Ay üzümün yavrusuymuş o. Arkadaşlar biz Bulut'la mutfağı toparlayıp yemeklerimizi yaparken sizler bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bulut öpücüklü bay bay yap arkadaşlarına anneciğim.
Onu toplayayım.
Topla onları bir bay bay yap arkadaşlarına. Hadi paşam.
Doma doma domates.
Bay bay.